Selamlar, Meta Ganos firmasından Kadir ben. Bugün sizlere Limitsor ekipman dağıtım ve geri dönüşüm yazılımımızdan bahsedeceğiz. Ee, yazılımımız mevcutta kullandığınız personel kartlarıyla çalışabilmektedir. Ee, fabrikada dağıtımını yaptığınız tüm ekipmanları Limitsor ile hem dağıtıp hem de geri dönüşüme kazandırabiliyorsunuz. Bu otokontrolle birlikte fabrikanızda yüzde otuza yakın e, bir tasarruf sağlayabilirsiniz. Şimdi yazılımdan örnek bir alışveriş yapalım. E, bu arayüzleri dilediğiniz depo personelinin veya üretim şefinin bilgisayarına kurabiliyoruz ve server sisteminize yüklediğimiz ana yazılımdan besleniyor bu arayüzler. Şimdi personel kartını e, direkt ben okuttum ve ekrana personelin adı, soyadı ve departmanı geldi. Ve sadece ekrana kendisine tanımlı ürün gruplarını getiriyoruz. Yani kendisine tanımlı olmayan herhangi bir ürün ekranda bulunmuyor şu anda. Diyelim ki personel bir adet el koruyucu almak istedi. Kesici uçlardan da üç tane talebi var. Bu arada bakiye listesine bakmak isterse dağıtımı yapan kişi buradan personelin bakiyesini hangi üründen, ne kadar periyotta, ne kadar kredisi var, ne kadar kalanı kalmış görebiliyor. Şimdi onayla dediğimizde işlem başarıyla gerçekleşti. Şimdi başarısız bir alışveriş yapalım. Ee, buradan kesilme dirençli eldivenden haftalık üç adet tanımlı ve biz burada el koruyucudan dört adet almak isteyelim. Bu ürün için yeterli bakiyeniz bulunmamaktadır diye direkt uyarı veriyoruz. Yani üretim prosesinin dışına çıkmıyoruz burada. Şimdi burada geri dönüşüm seçersek bu alandan, bu sefer de yine personel kartını okuttuğunda geri dönüşüme kazandırmak istediğimiz ekipmanları geri topluyoruz. Diyelim ki kesici uçlardan on tane daha önce üretim prosesinde kullanmış ve bunun iadesini yapmak istiyor. Ve ben de bunu hurda olarak değerli hale getireceğim ve aşındırıcı gruplardan beş tane spiral taşı getirdi personel. El koruyuculardan e, müşterilerimiz şu şekilde kullanıyor. Bazı ekipmanları da e, hurda olarak değil ama üretim prosesine uygun mu değil mi diye değerlendirmek için geri toplayabilirsiniz. Diyelim ki aylık on tane eldiven hakkı var. Bunun iki tanesini geri toplayarak e, kalite kontrol departmanında üretim prosesine uygun mu değil mi diye değerlendirebilirsiniz. Onayla dediğimizde bu ürünleri geri dönüştürmek istediğinize emin misiniz? Evet diyoruz ve geri dönüşüm işlemi de başarıyla sonuçlandı. Personel kartını buraya okuttuğunda Ben hem bakiye geçmişini buradan görebiliyorum, tüketim geçmişini. Hem de burada daha önce dönüştür, geri dönüşüme kazandırmış olduğu ekipmanların raporunu kısaca görebiliyorum iki tarih arası. Daha detaylı raporlarımız ana yazılımımızda zaten mevcut. Oradan daha detaylı raporlar çekip bunları Excel veya P D F'e aktarabiliyorsunuz. E, Limitsor ile birlikte aslında fabrikada ekipman bazında personellerinizin karbon ayak izini hesaplıyoruz. Eğer ekipmanların karbon ayak izini, e, doğaya salgıladığı karbondioksit miktarını girerseniz bir personelin e, dönemsel olarak ne kadar ekipman kullanarak e, doğaya karbon salınımı yaptığı ve geri dönüşümle birlikte bunu ne kadar nötrlediğinin de raporlarını alabilmektesiniz. E, yazılımla ilgili e, demo veya sipariş geçmek e, talebiniz varsa info at metaganos nokta com'a direkt mail atabilirsiniz. Pazarlama ve satış ekibimiz sizlerle iletişime geçecektir. Görüşmek üzere.